Seninle ilgili her şeyi bilmek istiyorum. Seni sen yapan her şeyi. Ama geçmişinle ilgili yanlış bir şey sorup seni üzmekten korkuyorum.
Ne istersen sorabilirsin.
Sana babamı dün kaybettim demiştin ya. O sadece onu ikna etmek için miydi?
Hayır. Babamın aslında yıllar önce öldüğünü yeni öğrendim.
Ama o mektup nereden gelmiş o zaman?
Bilmiyorum. Bizimle hesabı olan biri olabilir. Babamın bir sürü çetrefilli işi varmış. Kim bilir belki de o adamlardan biri. Dedim sana. Benim burnum boktan zor kurtulur. Daha kendi hayatımla ilgili bilmediğim bu kadar çok şey varken başkalarının benim için dediklerine şaşmamak lazım.
Bu şehirde bu şehirde sevdim badem dilleri, senle unuttum bütün ezberlerimi. Pişman değilim ama göçtüm kederden, düşman değilim ama çöktüm erkenden. Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm? Bir daha bu yolları aynı hevesle yürür müyüm? Kim bilir ne bekliyor, kalır mıyım, ölür müyüm? Ne malum dünya gözüyle bir daha görür müyüm?
Herkes bakınca farklı bir resim görüyor.
Ben doğru resmi gördüğümü düşünüyorum.
Herkesin sandığının aksine aslında çocukken mutluydum ben. Başka bir hayat bilmiyordum ki. Bir an önce ayaklarım büyüsün de Kenan'ın eski ayakkabılarını giyeyim diye can atıyordum mesela. <laughs> Vallahi bak. Yenisinin alınabileceğini hiç düşünmezdim. İnsan bilmeyince küçük şeylerden mutlu oluyor tabii. Şimdi bakıyorum da bir sürü şey öğrendim. Seni sen yapan şeyler dedin yani. İşte hepsi o yıllarda şekillendi.
Çocukluğunda mı yani?
Evet. İnsanlar paran olmayınca hemen aptal ya da tembel olduğunu düşünüyor. Aslında herkes böyle bir hayatın kıyısında yaşıyor. Ne kadar zengin olursan ol. O küçümsediğin insanlardan ancak bir adım ileridesindir hep. Ve herkes yanlış bir kararla o bir adımı geriye doğru atabilir.
Seni çok iyi anlıyorum.
Sahip olduğun her şey göz açıp kapayıncaya kadar gidebilir. Sonunda elinde kalan tek şey ise doğru olanı yapmaktan dolayı yaşadığın iç huzur. Ben bu yüzden çok zengin olmayı hiç hayal etmiyorum. E tabii ki başkalarına muhtaç olmak istemem ama geleceğe baktığımda umut ettiğim tek şey yaptıklarımdan pişman olmamak.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bilmem. İstersen güzel bir film izleyebiliriz.
Olur. Ama filmi ben seçeceğim.
Mısır'da patlatalım ister misin?
Olur.
Sen filmi seç.
Tamam.